İnsanlık tarihine geriye doğru bakıldığında ne kadar ilerlenirse ilerlesin hep aynı karanlık boşlukla karşılaşılır. Bu boşluk insanın nereden geldiğiyle değil, neden burada olduğuyla ilgilidir. Sümer tabletleri bu soruya net bir cevap vermez. Ancak rahatsız edici bir çerçeve çizer. Bu çerçevede insan, evrenin merkezinde duran kutsal bir varlık değildir. Aksine sonradan eklenmiş, düzenlenmiş ve belirli bir amaca göre şekillendirilmiş bir varlık olarak anlatılır. Tabletlerde geçen ifadeler, Anunnakilerin dünyaya geldiklerinde zaten burada bir yaşam olduğunu, fakat bu yaşamın kontrolsüz ve verimsiz olduğunu ima eder. Bu yüzden düzenleme ihtiyacı doğar. İnsan bu düzenlemenin sonucudur. Anunnaki kelimesi Sümerce metinlerde gökyüzünden gelenler olarak geçer. Bu ifade mecazi mi yoksa kelimesi kelimesine mi kullanıldı? Bu hala tartışmalıdır. Ancak tabletlerde bu varlıkların yeryüzüne inişinden, yeryüzünde yürüyüşlerinden ve insanlarla doğrudan temas kurmalarından söz edilir. Sümerler için bu varlıklar görünmez değildir. Aksine fizikseldirler, konuşurlar, emir verirler ve cezalandırırlar. Bu noktada dikkat çeken şey, bu varlıkların her şeye gücü yeten ilahlar gibi anlatılmamasıdır. Onlar da kendi aralarında hiyerarşiye sahiptir. Üstleri vardır, emir aldıkları bir düzen vardır. Bu düzen, mutlak bir ilahlıktan çok gelişmiş bir otoriteyi andırır. Tabletlerde Anu en üst otorite olarak geçer. Enlil ve Enki ise yeryüzüyle daha doğrudan ilgilenen figürlerdir. Enlil daha sert, daha kuralcı ve cezalandırıcıdır. Enki ise bilgi veren, öğreten ve zaman zaman insanı koruyan bir figür olarak anlatılır. Bu ayrım tesadüf değildir. Çünkü tarih boyunca insanlara yaklaşan varlıklar hep iki yüzlü olmuştur. Biri korkutarak yönetir, diğeri bilgi vererek bağlar. İslami kaynaklarda da cinlerin bu yöntemi kullandığına dair anlatımlar vardır. Cinler insanı zorla değil, ikna ederek ve bilgi vererek saptırır. En tehlikeli saptırma biçimi budur.
Sümer tabletlerinde insanın yaratılış süreci anlatılırken kullanılan dil de son derece soğuktur. Merhamet, sevgi ya da kutsallık vurgusu yoktur. İnsan, iş yükünü azaltacak bir varlık olarak tanımlanır. Bu anlatım, modern insanın alışık olduğu yaratılış anlatılarından oldukça farklıdır. Burada insan merkezde değildir. Amaç, düzenin devamıdır. Bu düzen bozulduğunda ise cezalandırma devreye girer. Tabletlerde geçen tufan anlatıları yalnızca bir felaket değil, bir temizlik olarak sunulur. İnsan sayısının artması, gürültü yapması ve kontrol dışına çıkması bir sorun olarak görülür. Bu bakış açısı, insanın değerli değil, yönetilmesi gereken bir varlık olarak algılandığını gösterir. Kur'an'da geçen Nuh tufanı anlatısıyla Sümer tabletlerindeki tufan anlatıları arasındaki benzerlikler uzun zamandır dikkat çekmektedir. Ancak burada asıl ürpertici olan benzerlik değil, niyettir. Kur'an'da tufan ilahi bir adalet olarak sunulurken, Sümer metinlerinde tufan bir yönetim kararı gibi anlatılır. Bu fark çok önemlidir. Çünkü biri mutlak adalet fikrine dayanır, diğeri ise otoritenin devamına. İşte bu noktada Anunnaki anlatılarıyla ilahi dinler arasındaki çizgi keskinleşir. Aynı olay iki farklı niyetle anlatılmıştır. Anunnakilerin insanlara bilgi verdiği anlatıları da masum değildir. Bu bilgiler tarım, yazı ve astronomi gibi alanlarda ilerlemeyi kapsar. Sümerlerin bir anda gelişmiş bir medeniyet haline gelmesi bu anlatılarla açıklanır. Ancak her bilginin bir bedeli vardır. Tabletlerde insanlara verilen bazı bilgilerin yasak olduğu ve bu yasağı çiğneyenlerin cezalandırıldığı yazılıdır. Bu anlatım, İslam'da geçen Harut ve Marut kıssasını hatırlatır. İnsanlara bilgi verilir. Ancak bu bilginin bir sınırı vardır. Sınır aşıldığında bilgi nimet olmaktan çıkar, fitneye dönüşür. Zamanla Anunnakiler gözden kaybolur. Tabletlerde bu varlıkların yeryüzüyle temasının azaldığı, insanların ise kendi başlarına kaldığı anlatılır. Ancak bu bir terk ediş değil, bir geri çekilmedir. Çünkü metinlerde geri dönüş fikri tamamen ortadan kalkmaz. Bu dönüş bir kurtuluş gibi değil, bir kontrol mekanizması gibi sunulur.
İnsanların düzeni sürdürüp sürdürmediği izlenmektedir. Bu anlatım, modern insanın içini huzursuz eden bir fikirdir. Çünkü görünmeyen bir gözetleyici fikri, insanlık tarihinde hep korku üretmiştir. İslami bakış açısına göre ise bu gözetleyici yalnızca Allah'tır. Hiçbir cin, hiçbir varlık, insanı sürekli denetleyen mutlak bir güç değildir. Cinlerin böyle bir iddiası varsa bu, onların saptırma yöntemlerinden biridir. Bu yüzden bazı alimler, Anunnaki anlatılarının cinlerin tarih boyunca kullandığı bir maske olduğunu söyler. İnsanlara kendilerini tanrı gibi tanıtan, bilgi veren, korkutan ve yöneten varlıklar. İsimleri değişir, çağlar değişir ama yöntem değişmez. Belki de asıl ürpertici olan şey, Anunnakilerin varlığı değil, insanın bu anlatılara duyduğu yatkınlıktır. İnsan, görünmeyeni kutsamaya meyillidir. Güçlü olanı ilahlaştırır. Bilgi vereni sorgulamaz. Bu yüzden tarih boyunca hep aynı tuzağa düşmüştür. Sümer'de Anunnaki, Mısır'da tanrı krallar, başka coğrafyalarda başka isimler. Hepsi aynı boşluğu doldurur. İlahi olanla güçlü olanın karıştırıldığı o karanlık boşluğu. Çünkü mesele Anunnakilerin kim olduğu değil, insanın neye inanmak istediğidir. Ve bazı inançlar insanı hakikatten uzaklaştırır. Gerçek korku da tam olarak burada başlar. Çünkü insan yanlış şeye inanıyorsa doğruyu gördüğünde bile tanıyamaz. Ve işte tam bu noktada anlatı en tehlikeli yerine ulaşır. Çünkü artık mesele Anunnakilerin kim olduğu değildir. Mesele insanın neden bu anlatıları her çağda yeniden ürettiğidir. Sümerler için bu varlıklar gökyüzünden inmişti. Sonraki toplumlar içinse yukarıdan bakan, bilen ve yargılayan güçler haline geldiler. İsimler değişti ama his değişmedi. Hep aynı ağırlık kaldı. İnsan görünmeyen bir şey tarafından izlendiğini hissetti. Bu his, korkudan çok daha fazlasıdır. Bu his, davranışları şekillendirir.
Tabletlerde yer alan bazı satırlar özellikle sessizdir. Yani açıkça anlatılmaz, ima edilir. Bu satırlarda Anunnakilerin tamamen ortadan kaybolmadığı, sadece gözden çekildiği hissi vardır. Fiziksel temas kesilmiş olabilir ama etki sürmektedir. Bu etki bazen korku, bazen bilgi, bazen de içe atılan bir huzursuzluk olarak kendini gösterir. İnsan neden korktuğunu bilmeden korkar. İşte bu en ilkel ve en güçlü korkudur. Kaynağı bilinmeyen korku. Bu davranış yalnızca inançla açıklanamaz. Bu, izlenme ihtimaline verilen bir tepkidir. İnsan, biri onu duyuyorsa daha dikkatli olur. Bu psikoloji günümüzde bile değişmemiştir. Yalnız olduğunu düşünen insanla izlendiğini düşünen insan aynı değildir. İslami bakış açısında bu noktada çok net bir uyarı vardır. İnsan, görünmeyen varlıklara karşı aşırı ilgi geliştirdiğinde savunmasız hale gelir. Cinlerin en tehlikeli özelliği fiziksel güçleri değil, zihinle kurdukları bağdır. Korku üretirler, merak uyandırırlar ve boşlukları doldururlar. Anunnaki anlatıları da tam olarak bu boşlukta durur. Bu yüzden bazı alimler bu tür anlatıların masum olmadığını, insanın zihnini meşgul ederek yönlendirdiğini söyler. Daha da rahatsız edici olan şudur. Tabletlerde geçen geri dönüş fikri bir umut gibi sunulmaz. Bir kurtuluş anlatısı yoktur. Aksine soğuk ve duygusuz bir dil kullanılır. Sanki bir denetimden söz edilir. Bu denetim fikri, insanın en derin korkularından birini tetikler. Çünkü denetim varsa, hata da vardır. Hata varsa, ceza ihtimali doğar. Ve bu cezanın ne olacağı hiçbir zaman açıkça söylenmez. Belirsizlik burada bilinçli bir araçtır. Zaman ilerledikçe bu anlatıların açıkça konuşulmaktan vazgeçilmesi de dikkat çekicidir. Bazı bilgiler yazıdan çekilmiş, sözlü anlatıya dönüşmüştür. Geceleri anlatılan hikayeler, çocuklara yarım bırakılan cümleler. Çünkü bazı şeyler açıkça söylendiğinde etkisini kaybeder. Korku en çok tamamlanmamış cümlelerde yaşar.
İnsan zihni boşluğu kendi doldurur ve çoğu zaman doldurduğu şey anlatılandan daha korkunçtur. Belki de bu yüzden Anunnakiler bugün hala konuşulmaktadır. Çünkü onlar bir varlıktan çok, bir fikirdir. Yukarıdan gelen, bilen, yöneten ve gerektiğinde yok eden bir fikir. İnsan bu fikri bir kez benimsediğinde ondan tamamen kurtulamaz. İnanmasa bile etkisinde kalır. Geceleri gökyüzüne baktığında açıklayamadığı bir ağırlık hisseder. Sanki bir şey çok eskiden beri oradadır ve insanı beklemektedir. Ama İslami hakikat bu noktada net bir çizgi çeker. Hiçbir yaratılmış varlık insanın kaderini yazmaz. Hiçbir cin, hiçbir eski varlık, hiçbir göksel öğretmen hesap sormaz. Hesap yalnızca Allah'a aittir. Diğer her anlatı, ister çok eski olsun, ister çok detaylı, insanı hakikatten uzaklaştırma riski taşır. Çünkü insan yanlış yere baktığında, doğru olanı görse bile tanıyamaz. Ve belki de bu yüzden bazı geceler sessizdir. Gökyüzü sakin görünür ama insan yine de huzursuzdur. Çünkü korku her zaman dışarıdan gelmez. Bazen binlerce yıl öncesinden, bir tablet satırından, yarım kalmış bir cümleden sızar. Ve insan farkında olmadan aynı soruyu tekrar eder. Gerçekten yalnız mıyız, yoksa sadece unutulduk mu? Ve işte tam bu noktada anlatı en tehlikeli yerine ulaşır. Çünkü artık mesele Anunnakilerin kim olduğu değildir. Mesele insanın neden bu anlatıları her çağda yeniden ürettiğidir. Sümerler için bu varlıklar gökyüzünden inmişti. Sonraki toplumlar için ise yukarıdan bakan, bilen ve yargılayan güçler haline geldiler. İsimler değişti ama his değişmedi. Hep aynı ağırlık kaldı. İnsan görünmeyen bir şey tarafından izlendiğini hissetti. Bu his, korkudan çok daha fazlasıdır. Bu his, davranışları şekillendirir. Tabletlerde yer alan bazı satırlar özellikle sessizdir. Yani açıkça anlatılmaz, ima edilir. Bu satırlarda Anunnakilerin tamamen ortadan kaybolmadığı, sadece gözden çekildiği hissi vardır.
Fiziksel temas kesilmiş olabilir ama etki sürmektedir. Bu etki bazen korku, bazen bilgi, bazen de içe atılan bir huzursuzluk olarak kendini gösterir. İnsan neden korktuğunu bilmeden korkar. İşte bu en ilkel ve en güçlü korkudur. Kaynağı bilinmeyen korku. Bu yüzden bazı alimler bu tür anlatıların masum olmadığını, insanın zihnini meşgul ederek yönlendirdiğini söyler. Daha da rahatsız edici olan şudur. Tabletlerde geçen geri dönüş fikri bir umut gibi sunulmaz. Bir kurtuluş anlatısı yoktur. Aksine, soğuk ve duygusuz bir dil kullanılır. Sanki bir denetimden söz edilir. Bu denetim fikri, insanın en derin korkularından birini tetikler. Çünkü denetim varsa hata da vardır. Hata varsa ceza ihtimali doğar. Ve bu cezanın ne olacağı hiçbir zaman açıkça söylenmez. Belirsizlik burada bilinçli bir araçtır. Zaman ilerledikçe bu anlatıların açıkça konuşulmaktan vazgeçilmesi de dikkat çekicidir. Bazı bilgiler yazıdan çekilmiş, sözlü anlatıya dönüşmüştür. Geceleri anlatılan hikayeler, çocuklara yarım bırakılan cümleler. Çünkü bazı şeyler açıkça söylendiğinde etkisini kaybeder. Korku, en çok tamamlanmamış cümlelerde yaşar. İnsan zihni boşluğu kendi doldurur ve çoğu zaman doldurduğu şey anlatılandan daha korkunçtur. Belki de bu yüzden Anunnakiler bugün hala konuşulmaktadır. Çünkü onlar bir varlıktan çok bir fikirdir. Yukarıdan gelen, bilen, yöneten ve gerektiğinde yok eden bir fikir. İnsan bu fikri bir kez benimsediğinde ondan tamamen kurtulamaz. İnanmasa bile etkisinde kalır. Geceleri gökyüzüne baktığında açıklayamadığı bir ağırlık hisseder. Ama İslami hakikat bu noktada net bir çizgi çeker. Hiçbir yaratılmış varlık insanın kaderini yazmaz. Hiçbir cin, hiçbir eski varlık, hiçbir göksel öğretmen hesap sormaz. Hesap yalnızca Allah'a aittir. Diğer her anlatı, ister çok eski olsun, ister çok detaylı, insanı hakikatten uzaklaştırma riski taşır.
Asıl tehlike de buradadır. Çünkü insan yanlış yere baktığında doğru olanı görse bile tanıyamaz. Ve belki de bu yüzden bazı geceler sessizdir. Gökyüzü sakin görünür ama insan yine de huzursuzdur. Çünkü korku her zaman dışarıdan gelmez. Bazen binlerce yıl öncesinden, bir tablet satırından, yarım kalmış bir cümleden sızar. Ve insan farkında olmadan aynı soruyu tekrar eder. Gerçekten yalnız mıyız, yoksa sadece unutulduk mu?